Merhaba arkadaşlar. Bugün birinci bölümde oynadığımız gibi Doors'a devam ediyoruz.
Doğru. Ve Doğuş'ta birinci bölümü devam ediyoruz işte. Abla biz bir devam edelim böyle. İşte giyelim.
Evet.
Hadi gel. Kaç kişiyle giyek?
Gel. Dur. Geçen bölüm yapamamıştık. Bu sefer bitirmeyi değil ama daha fazla bölüm geçmeyi umuyoruz.
Evet.
Arkadaşımız daha geldi.
Kaçıncı bölümde? Kaçıncı kapıda ölmüştük ya? Unuttum hemen.
20'lere yakın bir kapıda ölmüştük hatırlıyorsam.
Ama ışık kapanma. Işık yanıp sönmemişti.
Sönmüştü tabii.
Galiba ben de bilmiyorum.
Sen görmemişsindir. Onu bilemem.
Ben böyle biliyorum.
Haydi bakalım başlayalım. Evet geldik.
Şimdi geldik.
3 kişiyiz. Hadi bakalım.
Üç kişi de yani aç değil. Aç değil.
Yok yok.
Birazcık dedi işte.
Yok yok iyiyiz.
Yani.
Bu kişi sayısı bayağı yeterli bence bizim için. Alın anahtarı. Hadi bir biz bekliyoruz.
Hop.
Tut.
Yani ilk defa doğuşta böyle dümdüz bir yer görüyorum.
Harika, gidelim hadi. Bismillah, hadi bakalım. Hadi bakalım ilerleyelim.
Neyse.
Ben çekmecelere bakıyorum bir şeyler çıkarsa diye.
Çekmeceler ben bulamıyorum, göremiyorum.
Şimdilik yoktur tabi.
Yani. Yani bence güzel bir tane bir yer.
5, 10. Şuradan yukarıya çıkıyoruz.
Bence de.
Fıs diyen bir canavar varmış. Onda ben çok zorlandım. Siz bekleyin, ben açıyorum şalteri.
Evet. Resmen çok zor. Bir canavar.
Ben şalteri açıyorum. Açtım.
Aç. Neredesiniz ya?
O yüzden sesimizi biraz açalım.
Neredesiniz?
Gel Emir.
Neden?
Neredesiniz?
Ne? Ben bir yerdeyiz. Neyse. Ben bir yukarı gideyim.
Emir zaten yukarıdayız.
Ha. Neyse.
Tövbe tövbe.
Çekmecelere bakalım mı abla?
Bana niye soruyorsun? Dikkat edin, o pıs diyen canavar gelebilir.
Ha.
Çünkü burası karanlık bir bölge.
Evet.
Bu pıslayan canavar karanlık bölgelerde kalmayı seviyormuş yani.
Yani.
Genellikle karanlık bölgelerde çıkıyor karşımızda.
Pış mı dedi? Sanki pış dedi de.
Neyse, bir sessiz olalım.
Yani bir şey yok.
Şu anlık bir şey çıkmadı.
Bence de. Yani. Ya
Sesler bayağı geliyor.
yani.
Şuradan ilerliyoruz. Gelin arkadaşlar.
Gelin. Yani o kadar çok şey, o kadar çok.
Dikkat edin, bu dolap benim. Bu dolap benim. Geliyor. Saklanın. Çabuk. Saklan. Emir son anda saklandın gerçekten.
Oh.
Çıkın dolaptan. Arkadaşımız ölmüş.
Kötü oldu. Bu kötü oldu.
Hadi gidelim. Burası mıydı?
Karanlık.
Hem de bayağı karanlık. Tamamdır. Hadi. İyi gidiyoruz.
Ah.
İkimiz kaldık arkadaşlar.
Işıklar birden geldi ama yani korkmuyorum, devam.
Evet, tabii. Tamam, ikimiz kaldık arkadaşlar. İlk önce ben şöyle bakıyorum etrafa.
Neyse ben de şu dolaba bakıyorum. Ama
Hayır, çakmak falan çıkarsa benim çok işime yarar.
benim neyime yaysın.
Gel.
Çakmak. Ben böyle dolaplara bakıyorum.
El feneri de keşke çıksa çekmecelerden.
Neredesin? Ha.
Dur Emir, şöyle çekmeceye bakıyorum anahtarı bulmak için.
Ben de yani bakıyorum.
Hangi kapıdaydı hatırlamıyorum. Herhalde her oyunda yeri değişiyordur diye düşünüyorum.
Şuna bakalım. Abi bir şey yok.
Sen baktın galiba buraya.
Neredesin? Ha, şuradasın. Tamam. Şey oldu.
Hadi bakalım, devam edelim.
Neyse. Devam edelim, evet. Neden kapı açılmıyor ya? Ha. Ha. Tamam. Kapı neden kapı? Işıklar gitti. Işıklar gitti. Işıklar. Neyse. Arkadaşlar yani çok zor. Çok zor. Siz oradan kolay diyorsunuzdur. Yani. Çok zor.
Biz hemen bir anahtarı bulup gelelim.
Evet.
Sonunda bulduk anahtarı arkadaşlar. Şimdi Emir kapıyı açacak.
Nerede? Kilitli kapı.
Şurada.
Heh, şurada gördüm.
Görmüşsündür.
Hemen açalım. Hop.
Dur, geliyorum arkandan.
Gel.
Hadi yürüyelim.
Abla git.
Bu da ne?
Ne? O neymiş? İlk defa görüyorum.
Emir, ışıklar mı kadar niye çıktı derken?
Şeymiş o.
Ambush denilen kişiyi öldün. Umarım doğru okumuşumdur. Bu zor bir durum.
Abla ben onu biliyorum. Hani şu yeşil canavar var ya.
Rush'tan öğrendiklerini kullan. Ambush.
Yeşil kişi var ya.
Arkadaşlar, yine yapamadık.
Gerçekten çok zor.
Bir sonraki videoda bir obby videosu çekeceğiz.
Evet.
Ama başka bir zaman Doors'u biraz daha şey yapabiliriz. 17. kapıda ölmüşüz.
Yani çok zor arkadaşlar yani. Siz oradan kolay diyorsunuz. Bir daha diyorum.
Neyse, burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda bir obby videosu gelebilir. Görüşürüz.